Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün yine çok değerli konuklarım var ve programımızın bu bölümündeki konuğum operatör doktor Sayın İbrahim Oskui hocamız. Kendisi estetik plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Tabii ki estetiği konuşacağız, yenilenmeyi konuşacağız, dinçleşmeyi konuşacağız. Bunlar çok önemli. Eğer ya ben vücudumun hiçbir yerinde bir sıkıntı yok ama ya doğuştan sorunlarım var diyorsanız siz de lütfen can kulağıyla dinleyin diyorum ve tepeden tırnağa estetik başlıyor. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Efendim hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu hafta sonları beni misafir ediyorsunuz.
Her zaman hocam. Ben de davetimi kırmıyorsunuz, geliyorsunuz.
Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, kesinlikle öyle. Bildiklerimizi halkımıza açık bir şekilde anlatmamız, onların bu işleri anlamaları onlara da faydalı oluyor, topluma da faydalı oluyor, bizlere de faydalı oluyor. Aynı zamanda bu sizin sesinizi dünyanın en ücra köşelerine gönderdiğiniz takdirde Türkiye'de bundan kazanıyor.
Ya evet hocam, gerçekten.
Sağlık turizmi yapıyoruz aynı zamanda. Onun için neredeyse bir taşla 100 kuş vuruyoruz diyeceğim.
Maşallah yani.
<laughs>
Hakikaten öyle. Yani şu anda zaten mesela böyle döviz girdisi de oluyor.
Evet.
Ta Amerika'dan, Avustralya'dan izleyicilerimiz var. Yeni Zelanda'dan. Benim duymadığım ülkelerden arıyorlar. Çok şaşırıyorum gerçekten hocam yani.
Evet. İşte o sizi arayanlar sonra bana ameliyat oluyor. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Maşallah hep gelsinler, Türk doktorlarına güvensinler.
Evet.
Hocam şimdi tepeden tırnağa estetik deyince dolayısıyla tepeden başlayacak olursak mesela en sıkıntılı erkeklerde saç sorunu.
Evet.
Sakal sorunu, kaş sorunu, favori sorunu.
Evet. Her zaman benim bir mesajım var. Onu söyleyelim. Ondan sonra geçelim.
Tamam.
İster doğuştan vurguladınız siz, isterse sonradan olsun. Bütün problemler eğer bir şahsa onu rahatsız etmiyorsa hiçbir şey söylemiyoruz.
Ha, ben memnunum diyorsa.
Mutlu bir şekilde, evet, mutlu bir şekilde hayatına devam etsin. Ama küçük veya büyük, doğuştan veya sonradan olan olaylar o insanı rahatsız ediyorsa bunlardan kurtulması günümüzde hakikaten çok kolay. Birkaç saat içerisinde birkaç yıllık problemi çözebiliyoruz. Bunu da ağrısız, kansız bir şekilde çözebiliyoruz. Ve bu hastalar problem yaşamıyorlar. Siz beni yıllardan beri tanıyorsunuz.
Tabii ki.
Dünyanın en büyük ameliyatlarını yapan nadir doktor.
Doğru. Doğru.
Birkaç ameliyatı bir arada yapabiliyorum. Çok büyük operasyonlar yapabiliyorum. Bunlardan hakikaten sıkıntı bile yaşamıyoruz.
30 senelik büyük ameliyatlar yapmama rağmen bugüne kadar bir dakikalığına olsun yoğun bakıma yatan hastam yoktur.
Ay maşallah hocam.
Evet, vuralım.
Allah nazardan esirgesin. Vuruyorum.
Evet, bu tahta diyeceğimdir ama yine de vurduk.
Olsun, tahta niyetine.
<laughs>
<laughs> Tahta niyetine vurduk.
Evet, yani bu kadar büyük ameliyatlar yapmama rağmen bu hastaların hiçbir sıkıntıları olmamıştır. Ve kısa bir süre içerisinde de sağlıklarına, problemlerinden kurtulmuş, mutlu bir hayatlarına başlamışlardır.
Başlamışlardır.
Onun için şimdi tepeden tırnağa dediğiniz takdirde saçtan başlarız. Bugün saç Türkiye'de dünyanın her yerinden daha iyi bir şekilde yapılmakta ve sokakta gezerken de görüyorsunuz.
Aynen.
Esmeri var, siyahı var, beyazı var, renkli göz var, renkli saçlısı var.
<laughs> Çekik gözlüsü var.
Dünyanın her yerinden buraya saç ektirmeye geliyorlar.
Maşallah, evet.
Onu geçecek olursak yukarıdan aşağıya doğru yüz bugün erkek ve kadın fark etmeden burada olan değişiklikler. Yüzün içerisinde gözler var, kaşlar var, yanaklar var, burun var, dudak var, kulak var. Bunların hepsinin ayrı ayrı ameliyatları vardır ve bunları bugün Türkiye'de çok başarılı bir şekilde yapmaktayız.
Harika, evet.
Yüzle ilgili geniş çapta zamanımız kısıtlı olduğu için hızlı bir şekilde ameliyatlara değinip geçeceğim. Bugün yüzde yüz germe ameliyatı yapıyoruz. Yüz gençleştirme ameliyatı yapıyoruz. Yüz gençleştirme ameliyatlarını genellikle 35-40'lı yaşlarda filan da yapıyoruz. 40'tan sonra ise yüz germe ameliyatlarını yapıyoruz. Bu 45-50 ta 80 yaşına kadar yüz germe ameliyatı yaptığımız hastalar vardır. Yüz germe ameliyatı diğer ameliyatlara benzemez. Bu çok bilgi, beceri ve yetenek isteyen bir ameliyattır.
Hocam bu noktada bir küçük bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi ekrana getirdiğimiz vakalar ne yazık ki, altını çizerek söylüyorum, hocamızın vakaları değil, yabancı hekimlerin vakaları.
Evet.
Çünkü biz yasalar gereği buraya konuk ettiğimiz hocaların vakalarını gösteremiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da onu bir altını çizeyim dedim. Siz bu vakalar ne kadar sevgili izleyiciler, buna bir 10 koyun. Hakikaten Türk hekimleri yani 10 kat daha güzel yüzler yapıyorlar. Onu söyleyeyim dedim hocam.
Evet, bunların yüzleri de bizim yüzlere benzemedikleri için ameliyatlar da bize benzemez.
Benzemiyor. Aynen, hiç benzemiyor. Onun için mecburen
Ya, evet. Bu ırklarda mesela hiç burun ameliyatı falan yoktu. Çünkü hepsinin burnu nokta kadardı.
minnacık, evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet, kaşlar gözleri bize benzemez.
Aynen. Aynen.
Onun için bizim ameliyatları merak edenler bizzat bizimle bağlantıya girdikleri takdirde istedikleri ameliyatların öncesini sonrasını onlara gösterme imkanımız vardır.
İzin alınmış hastalarınkini gösteriyorsunuz değil mi hocam?
Tabii, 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 tabii.
Harikasınız.
Onun için çok her şey açık bizde.
Harikasınız.
Şeffafızdır. Ameliyat öncesi, ameliyat sonrası bunların fotoğrafları vardır. Ameliyat olan hastaların hepsinin bunların izinleri vardır. Bunları diğer hastalara gösteriyoruz. Onun için rahat olsunlar. Şeffaf bir şekilde her şeyi gösteriyoruz. Şimdi yüz ameliyatlarında, yüz germe ameliyatında dedim ki çok önemli bir ameliyattır.
Harika.
Dünyanın her yerinde 100 plastik cerrahtan yüz germe ameliyatını detaylı yapan 5 kişi yoktur. Yani %5 değildir. Daha da azdır. Onu detaylı yapan.
Detaylı yapan.
Çünkü dünyanın her yerinde böyledir. Sadece Türkiye'de değildir. Çünkü yüz germe ameliyatları ciddi bir tecrübe, bilgi, yetenek ve beceri isteyen bir ameliyattır. Ve o nedenle bu ameliyatları detaylı yapan nadir insanlardan da birisi. Ameliyat izlerini birkaç ay sonra görmeniz, bulmanız mümkün değil.
Aa, gerçekten.
Bu şekilde. Ve hastaları ameliyattan sonra ben bile gördüğümde tanıyamıyorum. O kadar <laughs> gençleşmişler. Ben bile tanıyamıyorum. Bu ameliyatlar yaptığım hastalar hep bana birkaç ayda ya haftada filan da arayıp bana teşekkür ediyorlar. Gelmeden önce de İngiltere'den bundan 10 ay önce ameliyat ettiğim bir hastanın mesajını baktım ki teşekkürler ediyor. Bu çok güzel ameliyatlardır. Bununla birlikte göz etrafı, burun, kulak bunlar da onun yanında yapılmaktadır. Evet, onun altında aşağıya doğru inerken siz sorun, ben anlatayım.
Şimdi boyun var. Boyunda yüz germeye dahil deyip geçeyim orayı ben.
Tabii gıdı, boyun onunla birliktedir.
Birlikte.
Evet.
Şimdi göğüs var. Kadın ve erkek için. Önce erkek için soracağım. Ya kadın için de önemli ama erkekte de jinekomasti var. O da çok kötü duruyor yani. Gerçekten ve erkekler çok muzdarip oluyor. Hem sarkmış hem büyük.
Evet.
Tişört giyemiyorlar hocam.
Şimdi bir şeyi unuttum, onu hatırlayayım. Ondan sonra hatırlatayım, onu söyleyeyim. Yüz germede kombine ameliyatlar yapıyoruz. Birçok insanın yüzü zayıftır. Deri altı yağ dokusu erimiştir, iskeletimsidir. Göbeğinden, kalçasından, bacağından bir miktar yağ alıp işlemden geçirip yüzüne koyuyor. Kimisi yüzü şişmandır, gençtir. Şişman oluşu nedeniyle yaşlı görünüyor.
Evet.
Onlara da microsuction yapıyoruz. Yani yüze kombine ameliyatlar yapıyoruz. Sadece germe, derisini, sadece derisini germiyoruz.
Ha, yüzü küçültüyorsunuz.
Astarını güzel bir şekilde ya dolduruyoruz ya da tersini boşaltıp yapıyoruz. Onunla birlikte boyun gıdı da birlikte gidiyor. Yüz gençleştirmede de bunların bir kısmını yapıyoruz. Şimdi gelelim göğüs kısmına. Son yıllarda Türkiye'de ben Cerrahpaşa'dan yaklaşık 30 sene önce ayrıldım. Bundan 20 sene öncesine kadar erkek hastalarda çok fazla meme ameliyatı yapmazdık. Çok az sayıda gelirdi. Fakat son yıllarda Türkiye'de ekonomi biraz daha iyi oldu. Beslenme iyi olunca erkeklerde meme büyümesi ortaya çıktı. Bununla birlikte kilo problemleri de vardır ama o onları rahatsız etmiyor. Göğüs büyük olunca kadınımsı hissediyorlar. Kız gibi hissediyor gençler. O nedenle bundan müsteripler. İki tane 2 milimetre delikten 15 dakika ile 1 saat arasında memenin büyüklüğüne göre onları alıp temizliyoruz. 2 tane 2 milimetrelik delikten her meme için 1 milim.
Sivrisinek sokması kadar küçücük bir.
Bir sivilce izi kalıyor kalsa bile, tamam mı?
Aa, o kadar.
Oradan o memeyi temizliyoruz. Hastanede yatmasına gerek yok. Ev çıkar ve ertesi günde işine gider. Öğrenci ise okuluna, iş sahibi ise işine gider. Ömrünün sonuna kadar bir daha göğsünde herhangi bir problem olmaz. Bu erkek memesiyle ilgili. Kadın memesi tabii farklı.
Daha komplike.
Çok komplike. Yoksa problem.
Varsa problem, büyükse problem.
Az önce erkek memesi büyük olunca kız hissediyordu. Bu sefer de kızda meme olmayınca erkeksi bir görüntü ve erkeksi bir düşünce oluyor. Yani erkeğim diye düşünüyor.
Maalesef.
Karşı taraflardan, karşı insanlardan da öyle bir kötü tepki alıyor. Meme büyütme ameliyatı da aynen erkeklerdeki gibi çok kolay. 40 dakikalık bir süre içerisinde meme altından 2-3 santim bir kesiden istediğimiz ölçüde, istediğimiz şekil, bir de şekil diyoruz bakın. Yuvarlak var, yuvarlak var, basık var, dik var, damla şeklinde olanı var, armut şeklinde olanı var.
Ha, şekil var. O vücudun yapısına göre mi ayarlıyorsunuz hocam?
Vücudun yapısı önemlidir, hastanın isteği önemlidir. Doktorun da o sırada bir yaratıcı gücü ona katılacak olursa çok daha güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Ona yakışanı yani.
Tabii, tabii öyle. Bu da 40 dakikalık, en fazla 50 dakikalık bir ameliyat. Ameliyat olur, aynı gün çıkar ve 2 gün, 3 gün sonra da işine gider. Bu da bu kadar kolay. Ama kadınlardaki meme sarkmışsa veya çok büyük bir meme ise onlarda problem oluyor. Problem oluyor dediğimiz zaman yani 40 dakikada yarım saatte bitmiyor. Problem dediğimiz böyle. Problem, bu ameliyatlar birazcık daha uzun ameliyatlardır. Biraz daha komplike ameliyatlardır. Bu ameliyatlar ister meme sarkmış olan da isterse büyük memede, onlarda da kendime ait tekniğim var. Diğer hekim arkadaşlarımdan biraz daha farklıyım. O teknikleri uyguladığımız takdirde o göğüsler ömür boyu kolay kolay sarkmıyor.
Yani içten sütyen gibi bir şey yapıyorsunuz herhalde kaslarla, değil mi öyle?
Meme dokusunun bir kısmını silikon gibi göğüs kasının üzerine şekillendirip dikiyoruz. Bir dahaki sefer geldiğimde hatırlatın, onların ameliyat sırasındaki fotoğraflarını gösterebiliriz.
Tamam.
Onların yüzleri falan olmadıkları için ameliyat sahnesini gösterebiliriz.
Evet, yüz. <laughs> Aynen.
Aynen silikon gibi şöyle göğüsün üzerine şekillendirmişiz. Üstten göğüs derisi onun üzerine geliyor. Böyle çok güzel. Bunlar ömür boyu kolay kolay şekilleri bozulmazlar ve düzgün, güzel duran memelerdir. Bu büyük memelerde de bunları yapmaktayız.
Bunları yapıyoruz.
Evet.
Biraz daha alta inince tabii ki göbek bel kısmı var ki en sıkıntılı kadında erkekte hocam. Bunlar için ne yapılıyor? Çünkü o bel çevresinin İnceltilmesi, o sarkan göbeklerin de toparlanması lazım.
Evet.
Şimdi bir de tüp mide ameliyatları oluyor.
Evet.
Deriler de sarkıyor bazen.
Evet. Şimdi incetme dediniz, büyük memelerde veya sarkık memelerde koltuk altına doğru giden kilolu bölgeler vardır.
Ay evet, bu buralarda falan.
Onları eskiden ameliyatları ta sırtına kadar devam ederlerdi onları almaya. Ameliyat boyunu kısa tutup onları lipomatik veya liposuction'la alıp gayet güzel bir hale getirebiliyorum. Yani bu teknikleri çok güzel bir şekilde yapmaktayım ben. Şimdi aşağıya doğru indiğimiz zaman tabii ki bölgelerde kilolar vardır. Karın bölgesinde, bel bölgesinde, sırt bölgesinde bunları lipomatik cihazıyla ağrısız, kansız, daha hızlı ve çele çukur olmadan kısa sürede almamız mümkün olabiliyor. Ağrısız, kansız diyorum, özel bir teknik kullandığımız için hem kanama olmuyor, morluk pek olmuyor. Aynı zamanda o bölgelerde daha hızlı bir şekilde almamıza rağmen kele çukur olma şansı yoktur.
Hı hı.
Bununla birlikte eğer çok fazla sarkıklık yoksa lipomatikle işlemler yaptığımız takdirde deri yavaş yavaş toparlıyor, gayet güzel bir şekilde geliyor.
Aa, germeye gerek kalmayabiliyor.
Ama germeye gerek kalmıyor. Ama eğer daha önceden doğum yapmışsa, deride çatlaklar, bolluk olmuşsa, aşağıya doğru sarkıyorsa, kasık önünü kapatabiliyor bir şekilde ise muhakkak germe yapmamız lazım. Yağ alma ile birlikte de germeyi kombine ettiğimiz zaman birkaç operasyonu bir arada yaptığımız için hastalar için hem zaman kaybından hem stres çekiyorlar. Biz ne kadar ameliyatları güzel yapıyorsak, kolay yapıyorsak, problemsiz yapıyorsak ameliyat olan insanlar ister istemez çekiniyorlar. Yani 3 ameliyatı, 4 ameliyatı bir arada yaptığımız zaman bir defada bu problemlerden kurtulmuş oluyorlar.
Haliyle, normal.
Ayrıca birkaç ameliyat bir arada yaptığımız zaman bu arada ekonomik de olmaktadır.
Ha, o da değil mi? O da çok önemli hocam.
Evet, evet. Sanki iki kişi taksiye biniyor, bir de bir kişi taksiye <laughs> biniyor.
Parayı bölüşüyorlarmış gibi oluyor.
<laughs> Biraz daha ucuza.
Yani hem meme hem karın germe hem yüz, ne bileyim işte neyse ona ihtiyaca binaen yapabiliyorsunuz yani birkaç ameliyatı.
Evet, evet.
Şimdi hocam o zaman biraz daha aşağı ince şu inelim mi? Ha, kollara geçelim, pardon.
Kollara geçelim mi kollara? Evet.
Evet, kollar da çünkü böyle sallanabiliyor yani.
Efendim, kalın kollar vardır. Şimdi insan vücudunu Tanrı yaratırken insanlar birbirine benzemesinden diye bunları farklı farklı.
Evet, zayıf olup kolu kalın.
Kimisini ince yaratmış, kimisini kilolu yaratmış, kimisini bölgesel kilolu yaratmış. Bakıyorsunuz inceciktir ama kocaman bir kolları vardır. Neredeyse kıyafet bile giyemiyor. Onları lipomatik cihazıyla iki tane 2 milimetre delikten girip onları gayet güzel bir şekilde inceltip şekillendirebiliyoruz.
Aa, dikiş bile olmadan yani.
Dikiş olmadı.
Aa, süper.
Ama eğer hasta Kilo vermişse aşırı derecede veya dokuları çok yumuşaksa, kolunu böyle yaptığımız zaman, yaptığında burada yarasa kanatı gibi bir aşağıya doğru sarkan bir şey varsa, şöyle kolunu oynattığında sallanıyorsa, dalgalanıyorsa yelpaze gibi, orada hem yağ alma işlemini yapmaktayız, aynı zamanda bir de kol germe yapıyoruz.
Ha, sarkıyorsa böyle. Sarkarsa evet. Ha, böyle böyle dalgalanıyor. <laughs> Ha, deriyi de fazla deriyi de alıyorsunuz hocam.
Fazla deriyi de alıyoruz. Gayet güzel. Şimdi insanların vücutları aynen yüzleri gibi, vücutlar diyelim kolları aynen yüzleri gibi birçoğu zaman bilhassa yaz aylarında filan da dışarıdadır. Giyimden dışarıda kalıyor. Onun için kolların da düzgün ameliyat olması veya güzel görünmesi önemlidir ve hastalarımıza bunları yapmaktayız. Çizgi, kol germe yaptığımız zaman çizgi koltuk altından dirseğe doğru. Aynen bu ceketimizlerin, bu ceketlerin veya kıyafetlerin dikişleri gibi buradan aşağıdadır ve içte kalıyor ve herhangi bir pozisyonda görünmez.
Ha, içte kalıyor.
Ancak kolumuzu kaldırdığımızda görünebilir ki o da ameliyat güzel olduğunda hastanın yapısında bir bozukluk olmadığı zaman o da pek görünmüyor.
Harika bir şey.
Evet.
O zaman biraz daha aşağı inelim. Son yılların moda ameliyatı, popo ameliyatları. <laughs> Eskiden böyle bir şey yoktu, şimdi bu çıktı.
Ya.
Popo ve bacak. İnce olanlar var, O biçiminde olanlar var falan. Bunlarda ne yapıyoruz? Yani popoyu ne yapıyoruz ve bacakları ne yapıyoruz hocam?
Şimdi kalçası büyük olanları, basenleri kalçası büyüktür, bacakları kalındır. Hatta ayak bileğine kadar olan, çizme giyemiyor ondan sonra kötü kötü.
Evet. Evet, kötü de görünüyor yani. Zarif görünmüyor.
Bunlarda ne yapıyoruz? Yine lipomatikle kalçasını da, basenini de, bacağını da, ayak bileğini de, dizlerini de her tarafını vücudun diğer bölgeleri gibi inceltebiliyoruz. Ama bir de bunun tersi vardır. Kalçası küçüktür, ondan problemli. Burada ne yapıyoruz? Belini inceltiyoruz. Belini incelttiğimiz zaman kalça otomatikman ortaya çıkıyor.
Ha.
Oradan aldığımız yağları kalçaya koyuyoruz. Veya bacakları inceltiyoruz. Yine de kalça ortaya çıkmış oluyor. Burada eğer kalçası küçük, beli ince, bacakları ince, kalçasını büyütmek istiyorsa bu sefer aynen memedeki gibi silikon protezler kullanıyoruz.
Hmm.
Yapay maddelerimiz de var. Onlar bazı hekim arkadaşlarımız yetmiyorsa bu sefer yapay madde de kullanabiliyoruz.
Ha, yani yağ yeterli değil, yetmiyorsa.
Ben yapay maddeyi çok fazla tercih etmiyorum. Komplikasyonları daha çok olabiliyor. Silikon koyabiliyoruz ki bu da güzeldir.
Aha, siz doğal malzemeyi kullanın.
Silikon dünyadaki vücudun kabul edebileceği çok nadir bir maddedir. Yani onun için peynir ekmek gibi göğüste veya diğer yerlerde kullanabiliyoruz.
Kullanılabiliyor değil mi? Aynen.
Evet, oradan aşağıya bacaklar kalınsa inceltiyoruz dedim. Ama bakıyorsunuz ince de derisi löpür löpürdü, kilo vermiş.
Evet.
Az önce dediğiniz mide ameliyatı olmuştur.
Aynen. Sarkmış falan.
Veya kendi imkanlarıyla 70 kilo 80 kilo veren insanlarımız vardır. Bunlar da birçoğunda dokular gittikleri için, eridiği için deri löpür löpürdür. Bunlara bacak germe yapıyoruz. Bacak germenin de izleri veya çizgileri aynen koldaki gibi bacak arasında, kasık arasındadır. Onlar da pek görünmüyor ve bundan çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman dizlerin birçok insanda iç kısımları çıkıntılıdır ve bacaklara eğri bir görüntü veriyor. Onları gayet güzel bir şekilde tıraşlıyoruz. Lipomatik cihazıyla gayet kolaydır. Ayak bileğine doğru inip de kalın oluşu nedeniyle çizme giyemeyip etek giymek istemeyen, ondan rahatsız olanlara ayak bileğine kadar lipomatik cihazıyla gayet güzel bir şekilde inceltebiliyoruz.
Ha, zarif böyle bacaklar oluyor.
Lipomatiğin çok güzel uçları vardır, inceleri var, her yerde kullanabileceğimiz şeyleri vardır, malzemeleri var. Onlarla birlikte aynen bir heykeltıraş gibi vücudu şekillendirebiliyoruz. Bir de bunun tersi olarak bacaklar incedir, çırpıcı bir ince veya bacaklar eğridir. Burada da ne yapıyoruz? Başka yerlerden aldığımız yağları buralarda kullanabiliyoruz, şekillendirebiliyoruz. Aynen yüze koyduğumuz, gençleştirme amacıyla koyduğumuz yağları kola da koyuyoruz, bacağa da koyuyoruz, kalçaya da koyuyoruz, her yere koyabiliyoruz.
Harika bir şey. Şimdi hocam son 2 dakikamız kaldı. Orada şunları sormak istiyorum.
Evet.
Doğuştan anomaliler veya kaza sonucunda gelişen bir takım sıkıntılar oluyor. Mesela kulağı doğuştan yok.
Evet.
Bir kulağı var, bir kulağı ya da memesi yok.
Evet.
Ya da işte ne bileyim, siz daha iyi bilirsiniz, bir sürü böyle bir şey oluyor. Ya da izler var. İşte saçının bir noktası yok gibi falan yani ve bunlar sıkıntı duyuyorlar. Bunlar da birazcık rekonstrüksiyona da giriyor herhalde. Bunları da yapıyor musunuz hocam?
Tabii. Tabii yapıyoruz. Şimdi gelirken söylemek istediğim bir şey vardı.
Tabii.
Onu da söyleyeyim. Son yıllarda bana kafatası şekillendirmek için bana müracaat eden çok kafatası şekillendirmek.
Kafatası şekillen. Aa!
Şimdi diyor ki elimi koyuyorum, alnımdan yukarıya gidiyor. Orası böyle yuvarlak olması gerekirken düzdür veya çukurdur. Enseme elimi sürüyorum, dümdüz oluyor. Halbuki orası birazcık hafifçe böyle eğri olması lazım.
Evet, ben de bakıyorum.
Ondan sonra şakaklarda bir basıklık vardı. Bunları da son 15 senede filan da görmeye başladık.
Aa, hiç bilmiyordum.
Evet, bu hastaları. Bunlara aynen vücuttan aldığımız yağlarla yüze, kalçaya, bacağa koyduğumuz sistem vardı ya.
Evet.
Onunla bunları gayet güzel şekillendirebiliyoruz.
Aa!
Tek seansta da yeterli oluyor. Çok sayıda sabah gelmeden önce de bir evet yok yapmadım.
Yaptınız ha?
Bir vatandaş mesaj atmıştı. Ondan hatırladım.
Aha, ana.
Bunu da anlatayım burada dedim. Kafatası şekillendirmeleri de yağla yapmaktayız. Ve ömür boyu da kalıcıdır ve işlem çok daha kolaydır.
Müthiş bir Ay müthiş bir şey. Çünkü hakikaten bazı beylerin falan onlar saçlarını da kısa kestirir. Kafa dümdüz arkadan iniyor ya da bu yani hakikaten kötü görünüyor.
Evet, dümdüz, evet. Onlar evet, yani bir kısmı şikayetçi bunlar.
Yaptırabilirler yani.
Bunları çok rahat bir şekilde yapabiliyor.
Şikayetçi olanlar tabii ki neticede yani.
Rahat, evet. Şimdi rekonstrüktif cerrah dediniz. Ben ilk başta beni tanıtırken rekonstrüktif cerrah dediniz. Rekonstrüktif demek yeniden yapmak demek. Kulağı olmayana yeniden yaparız, burnu olmayana yeniden yaparız.
Göğüs o.
Göğsü olmayana, onları çok güzel yapıyoruz. Daha ziyade kanser nedeniyle bir göğüsü iki göğüsü alınmış olanlara muazzam bir şekilde yapıyoruz.
Alınmış falan değil mi?
Bir defa anlatmıştım ameliyattan sonraki hastamı radyolog benim yaptığım memeyi ultrason yaparken hasta demişti ki ona yapma, o benim değil demişti <laughs> ve anlayamamıştı yani estetik yapıldığını.
Aa, o
O kadar mükemmel birbirine benzer işler yapıyoruz.
maşallah hocam. Göz harikasınız hocam.
Efendim.
Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda yine sohbetimize devam ederiz.
Ben teşekkür ederim. Konuyu anlatmak için hızlı hızlı anlatıyorum.
Aa, ay.
Kusura bakmayın. Yoksa yetişmeyecek. Buradan çıktıktan sonra diyorlar ki sen burun da yapıyor muydun diye soruyorlar.
Tabii.
Onun için hepsini değinerek kısa sürede geçiyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Sağ olun hocam.